Evet TEKNOLOG izleyenlere herkese merhaba, ben Ahmet. Bugün sizlere screenshot almayı kolaylaştıracak bir uygulama tanıtacağım. İsmi Lightshot. Evet arkadaşlar, sitenin, bu sitenin linkini aşağıda videonun altında vereceğim. Öncelikle indiriyoruz. Kurulumunu da göstereceğim size nasıl. Çok basit bir kurulumu var zaten. Hani herkes yapabilir. İndirdiğimiz dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Türkçe dil desteği bulunuyor. Tamam diyoruz. İleri diyoruz. Anlaşmayı kabul ediyorum diyoruz. İleri diyoruz. Ve programımız kuruluyor. Lightshot indirdiğiniz için teşekkürler falan filan. Buradaki, buraya atlamayın. Bununla, bu çekleri iptal edin. Ve sonlandırıyoruz. Evet. Şu anda programımız kuruldu. Şu sağ altta da görebiliyorsunuz. Klavyemizden Print Screen tuşuna bastığımız zaman ekranımız şu şekilde kararıyor. Şimdi mouse'umuzla belirlediğimiz bir alanı, mesela şu alanı şu şekilde işaretlediğimiz zaman bakın şurada kaydet seçeneği var. Kopyala seçeneği var. Direkt yazıcıya gönderip şu kısmı yazdırma seçeneği var. Google'da buradaki e, aldığımız alandaki benzer görselleri alama seçeneği var. Sosyal medyada paylaşma ve buluta yükleyip link olarak alma seçeneğimiz var. Bu nasıl oluyor? Öncelikle isterseniz bir kaydetmeyi göstereyim. Kaydet diyoruz. Bize konum soruyor. Masa üstüne screenshot bir diye kaydet dedim. Gördüğünüz gibi o alanı bize kopyaladı. İsterseniz tekrar deneyelim. Şu şöyle bir alan seçelim. Bakın Bluetooth dediğim zaman resim yükleniyor diyor. Bakın şu U R L'yi kopyalayıp, bakın kopyala dedik. Aldığımız zaman YouTube'a gelelim. Ve burayı silip buraya yapıştırıyoruz. Ve enter'lıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi almış olduğumuz ekran görüntüsü internet sitesi içerisinde açıldı. Bu görüntüyü hani arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bu şekilde linkini atabilirsiniz. Çok kullanışlı bir uygulama. İsmi Lightshot. Tekrar söylüyorum. Şurada sağ altta gözüküyor. Ayarlar kısmı var.
E, ekran görüntüsünü almak istediğiniz tuşu seçebiliyorsunuz. İlla print screen'ını almak zorunda değilsiniz ama print screen en mantıklı olanı. E, tam ekran görüntüsü almak istiyorsanız hani şu şekilde Shift Print Screen, isterseniz onu da deneyelim hemen. Shift Print Screen dedim. Bakın hemen aldı. Dosya konumunu masaüstü seçtiğimiz için masaüstüne aldı. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde elverişli bir program. Umarım işinize yaramıştır. Teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve Facebook sayfamıza beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.